Hoş geldiniz, merhabalar. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ ol. Nasıl geçti bu haftan? Neler yaptın?
İyi geçti, yoğun geçiyor, sınava hazırlanıyorum.
Fena değil mi? Ödevi yapmaya çalıştım, iyi geldi falan gibisinden. Ödev soruluyor. Bunu çıkarmış oluyoruz. Yani ne kadar zorlansak da bazı davranışları gerçekleştirdiğimiz zaman düşüncelerimiz de bu ölçüde.
Hatice Hanım, e-devlet şifreniz var mı? Olduğunuz yetkiyi almak
Annemin üstünde gözüküyor.
Tamam, görünüyorsa.
İşte o hane anne
Emekli.
Hmm. Şimdi şöyle, biz sizi yormayalım. Çünkü
konuş.
değil mi? Tamam.
Yani soyadı
Tamam. Az soyadı yazabilirsin. Buyurun. Teşekkür.
Hemen arkasında bulunduğumuz Kleopatra Hizmet Binamızın Tarsus'un en ulaşılabilir yerinde bulunmaktadır. 3 kattan oluşan binamız zemin katta Halk Kart büromuz ile ilan reklam büromuz bulunmaktadır. Bir üst katında öğrenci danışma merkezi ve en üst katta öğrencilerin çok yoğun olarak kullandığı okuma salonumuz bulunmaktadır. Ayrıca burada belediyemizin iş ve işlemleriyle ilgili tüm vatandaşlarımızın dilekçelerini almaktayız.
Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak ihtiyaç sahibi olan vatandaşlarımızın yanında olmaya devam ediyoruz. Bilindiği üzere 2019 yılından beri hizmet olarak sunduğumuz Halk Kart Sosyal Destek Kartı'yla binlerce aile aylık gıda ve temizlik malzemesi alışverişlerini yapabiliyor.
Halk Kart'a müracaat ettim. Yeni kartımı aldım. Halk Kart'tan memnunum. Vahap Bey'den çok memnunum.
Buradan üniversite sınavına hazırlanırken daha rahat bir şekilde hazırlanmayı hem rehberlik olarak hem psikolog olarak ayarlamayı, günümü, programımı yapmayı öğreniyoruz. Programlamayla düzenli ders çalışmayı, sistemimi oturtmaya çalışıyorum üniversite sınavına hazırlanırken. Okuma salonundan da faydalanıyoruz. Hem merkezi olarak ulaşımda da sıkıntı yaşamıyoruz. Hem de güzel bir ortamı var.